Ülkemize ve dünyaya baktığımızda birçok cemaatin olduğunu görüyoruz. Bu durum Müslümanların istikametten saptığını gösterir mi? Hareket metodunda evet sapmalar vardır. Elbette birçok cemaatin olmasıyla da sapma olduğunu göstermez. Ama sapmalar vardır. Cemaatler çok olabilir. Önemli olan istikametler aynı olsun. İstikamet aynı değilse hata oradadır. Yani ümmettik, ulus devletlerine bölündük. Tabii, tabii ki böyle olunca parçalandık. Daha da çok parçalandık ve cemaatlere bölündük. Ama zaten biz e, önce ümmeti kaybetmiştik. Parçalanmıştık zaten. Ondan dolayı cemaatler çıktı. Herkes tek başına olmuştu. Her Müslüman tek başına. Bence diyordu. Cemaatler bunları bir araya getirdi. seksen milyon farz-ı misal, seksen milyon Türkiye, seksen milyon görüş olsa mı iyi? Bin çeşit görüş olsa mı iyi? Cemaatler diyelim ki seksen milyonu topluyor bin parçaya. Bin parçada birleştiriyor. Zaten parça parçaydı. Zaten seksen milyon parçaydı. Bin parça oldu. Yani bu cemaatlerin kabahati değil. Ümmet parçalanmıştı zaten. Ümmet varken, bütün Müslümanlar ümmet iken, bir devlet iken cemaatler var mıydı? Halife varken cemaatlere ne gerek var? Ulus devletlerine bölündükten sonra cemaatler türedi. Onun için cemaatleri kınamak değil, ümmetin parçalanmasını engellemek lazım. Yeniden ümmet olursak zaten cemaate gerek kalmaz. Cemaat bir araçtır, amaç değildir. Bu araç İslam'a hizmet etmek içindir. Cemaat olmayanlar ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Yine ne yapıyorsa cemaatler yapıyor. Memlekette bir hizmet varsa gene cemaatlerin hizmetleridir. Fertler bir yapar, iki yapar, sonra usanır bırakır. Fert tembel olur. Fert istediği zaman yapar, istemediği zaman yapmaz. Halbuki bu şekilde işler yürümez. Çok faaliyet yapılmaz. Yapılıyorsa yine, yine cemaatler tarafından yapılıyor. O halde cemaatlere karşı olmak değil de olması gereken şey e, hepsinin istikametinin aynı olması. Hepsinin peygamberi bir hareket metodu izlemesi. Sapma var mıdır? Evet vardır. Birisi mesela sadece zikir çekiyor, başka bir şey yapmıyor. Peygamberimiz böyle miydi? İşte bu bir sapmadır.
Mesela birisi eline silah alıyor, bir şeyler yapmaya kalkışıyor. Peygamberimiz böyle mi yaptı? İşte bu bir sapmadır. Birisi ılımlı İslamcı oluyor. Sadece Allah'ın varlığını anlatıyor, namazı anlatıyor, ahlakı anlatıyor. Bu bir sapmadır. Peygamber yalnız bunları anlatmadı. Tevhidi anlattı. Allah'ın dediği olmalı dedi. Allah'a itaat edeceksiniz dedi. Kullara kulluk yapmayacaksınız dedi. Şimdi bunları anlatmıyorsa, sadece abdest, namazı, ahlakı anlatıyorsa bu bir sapmadır tabii ki. E, bir sürü sapma çeşitleri var. Öyle sapmalar var ki mesela adam kaderi inkar ediyor. Halbuki kader bazı alimlere göre Kur'an'la da sabittir. Ama Kur'an'la sabit olmasa bile sahih hadislerle sabit olduğu kesindir. Ve kader Allah'ın bilmesidir. Allah nasıl bilmez? Benim ne yapacağımı Allah nasıl bilmez? İşte bu bir sapmadır. Bu cemaat de olabilir, fert de olabilir. Bu bir sapmadır. Hadis inkarcılığı bir sapmadır. Muhaddis olmayan adam hadis konusunda konuşamaz. Muhaddis olmayanın vazifesi muhaddislerin dediğine göre kabul etmektir. Muhaddisler sahih demişse sahih der, sahih değil demişse sahih değil der. Sen muhaddis değilsin, muhaddislerin dediğine uymak zorundasın. İster fert, isterse cemaat olsun, kendi kafasından hadis inkar ediyorsa, Kur'an'la sünnetle sabit olan meselelerde kafasına göre konuşuyorsa bunlar sapma içerisindedirler.